Burada mesela çayın ortasında böyle bir düzen, böyle bir kural. Ben ne bileyim artık ya. Bunun arkasında ne var, ne yok.
Ne olmuştu, ne olur böyle bir şey?
Şimdi çay biter veya çay başlamazdan olur ne ala. Şimdi çay başlamazdan 10 30-40 ton çay, şey organik çay var. 150 ton normal çay var. Bu taşınacak başka yere, o 40 ton şey etmeyecek. Madem böyle bir şey olacak, fabrikamızın sahası var. Kurun buraya bir şey, bir organik şey yapın.
Altyapısı.
135 dönüm arazi var buraya. Bu fabrika 120 ton çay istiyor. 5 tane o 120 ton işler. Sen şimdi bunu gelip de çayın ortasına millet mağdur olmuş, alimeleri dolu, bir şeyler bir şeyler dönüyor bunlar. Ne, bu nedir? Derenin ortasına at değişilir mi?
O ki organik fabrikası olacak.
Ha fabrika 5 gündür boş duruyor ya.
Yerimiz mevcut. Yerimizde olabilir.
5 gündür fabrika boş duruyor. Yazık günah değil mi ya? İşçi duruyor kapılara, bacalara ya.
Ambarlarımızı fazla.
Ambarlar dolu, bir şeyler bir şeyler. Kim ne ettiği belli değil. Bu böyle bir kanun, böyle bir şey, böyle bu ne var? Bunun arkasında ne var? Birilerinin var varsa bunu açık açık desin de. Yoksa bu milleti isyana mı şey etsinler? Böyle ne etmemizi istiyorlar? Burası Kalecik Çay Fabrikası.
Sadece bizim fabrika için değil Servet abi.
Hayır hayır değil.
Genelde fabrikaların hepsi aynı sıkıntıyı yaşıyor.
Tamam o da
Ama demin dedim ya, birileri çıkıp konuşamıyor. Yani bildiklerini anlatamıyor.
konuşamaya derken kardeşim ya sen şimdi ne etme bunu kapatacaksa kapatsınlar onu.
Zaten bizim adımız çıkmıyor Servet abi.
Madem edecekler bir şey edecekler fabrikamızın sahası var. Etsinler oraya bir şey. Bir organik fabrika. Organik çay işlesinler oraya. Ne etmeye çalışıyorlar ya? Ya illa bu millet bu şeye mi tokusun, fabrikaya mı tokusun, isyan mı etsin, ne etsin ya?
Herkes aynı sorunu yaşıyor da işte dediğim gibi.